Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün itibariyle Vintage Vigilance yeni sezonumuz artık bugün başladı dostlar. Bu sezon gerçekten çok güzel içerikleriyle, çok güzel ögeleri ve etkinlikleriyle birlikte harika bir sezon olması bekleniyor. Her Battle Pass açılım videosunda olduğu gibi dostlar, önce Battle Pass'imizi inceleyeceğiz. Güncellememizi de derinlemesine bir güzel inceleyeceğiz ve güncellememizi sizlerle birlikte güzel bir şekilde yorumlayacağız. O zaman dostlar, hiç vakit kaybetmeden başlayalım o halde. Hemen Battle Pass'in ilk karakteri olan Ethan Kır Saçlı Dedektif ile başlıyoruz. Bunun saçı nerede abi? Ya bakın, karakterin kostümü güzel ama abi böyle bir sezon içerisine robot kostümünü nasıl sıkıştırmayı başardınız? Harbi aklım almıyor ya. Bak kostüm güzel, kıyafet on numara beş yıldız. Ama yani robot olmasına gerek var mıydı? Bu konu birazcık tartışmaya açık bir konu maalesef. Yani ben burada Makarov olmasını daha çok isterdim. Veya Adler veya David Mason. Yani David Mason'a bence yakışırdı böyle güzel dedektif kostümü. Şeye benzemiyor mu ya? Resident Evil dörtteki Leon'un gangster kostümüne çok benziyor. Tek eksiği şu boynundaki beyaz fular. Harika görünüyor açıkçası. Ha, çoğu kişi Ethan'ın kostümünü beğenmiş açıkçası. Ha, ben de beğendim ama abi ben robot karakterleri sevmiyorum. Böyle bir sıkıntı var bende. Ya Call of Duty dediğin oyunda robota yer olmaz bence. Benim gibi düşünen bence bir sürü arkadaş vardır. İlk silah desenimiz olan arkadaşlar M on üç krom kaplama. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani sade, basit, kırmızı ve gri. Yani burada biraz da beyaz var. Biraz Türk bayrağından mı esinlenmişler bilmiyorum artık. Yani böyle Türk bayrağı temalı renkli bir şeyler kullanmak isterseniz bu desen tam size göre. Aynı zamanda Iron Sight'ın tasarımı da gerçekten çok güzel buradan bakınca. Eğer M on üçü böyle sade bir şekilde kullanmak veya güzel bir desen sahibi olmak isterseniz bu deseniyle birlikte de kullanabilirsiniz. Bir tane de efsanevi profil kartımız var. Kır saçlı dedektif Ethan'ın olduğu güzel bir profil kartı vardı. Abi lütfen artık şunlara harcadığınız enerjiyi birazcık Battle Pass'lere harcar mısınız? Rica ediyorum. Bir tane de profil resmimiz var arkadaşlar. Yani Ölümcül Zarafet isminde harbiden bu da güzel ha. Silver'ın olduğu. Şimdi ise ikinci silah desenimize geçelim dostlar. Hemen şuradan kaynağını da indirelim. İşte karşınızda Dingo süslemeli tasarım. Yani gerçekten çok güzel görünüyor ya. on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sindeki o binaların görünümünü silahın üzerine çok güzel işlemişler. Altın rengi, seramik rengi ve gri gerçekten çok güzel görünüyor. Elmas desenle de birlikte çok güzel görüneceğine eminim. Yani Dingo şu aralar buff alan bir silah. Yani atış hızı anlamında buff aldı ama Bir hasar anlamında buff alsa gerçekten tadından yenmeyecek bir L M G. Mobilitesi çoğu L M G'ye göre gayet iyi ama hasarı iyileşmedikçe ben yani istedikleri kadar desen getirsinler, istedikleri kadar atış hızını arttırsınlar. Ben Dingo'nun yani geri planda kalacağını düşünüyorum bu şekilde. Ya umarım yani bir hasar buff'ı alır da yani kullanışlı silahlar arasına geri döner. Çünkü çok iyi bir L M G. Yani bizzat kullandım, tecrübe ettim. Hemen hız kesmeden devam edelim dostlar. Battle Pass'imizin ikinci karakteri olan Silver Ölümcül Zerafet de. Abi çok tatlı bu. Çok güzel tasarlanmış. Yani on dokuzuncu yüzyılın giyimini, yani sanayi devrimi döneminde İngiltere'sinin yani gerçekten modasını çok güzel yansıtmışlar bu kostümle. Arkadaşlar bu arada bu kime benziyor ya? Aa, aha buldum. Amber Heard. Abi Amber Heard'e benziyor bu ya. Şaka gibi. Ya ben de çok pis bir Johnny Depp hayranıyım ama yani şimdi Amber Heard'ı kullanırsak Johnny abi bana daralabilir yani şimdi. Johnny Depp abi ne olur beni affet ama yani oyuna seni getireceklerine bunu getirmişler. Çok özür diliyorum ya. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani Amber Heard'e biraz benziyor ama gerçekten karakterin tasarımı çok güzel ya. Yani çoğu kişi Ethan'dan sonra da bu karakteri beğendi açıkçası. Hemen devam edelim hız kesmeden arkadaşlar. Yeni operatör becerimiz Felaket. Felaketin özelliği şu. Güncelleme notlarında da bahsettiğim gibi tahribat yaratmaya yarıyor. Yarattığı tahribat ise düşmanın skor serilerini, ekipmanlarını veya mini haritalarını bozarak onlara bir taşınabilir jammer etkisi yapıyor. Jammer ve E M P'nin aynı anda taşınabilir versiyonunu düşünün. Bakalım ne derece kullanışlı olacak, bunu kullanınca hep birlikte öğreneceğiz. Hemen devam edelim hız kesmeden. Bir tane de emojimiz var. Hemen ona da bir bakalım. Şuradaydı, nerede? Heh. Buldum. Kasa patlatan. Bakalım ne yapıyor? Aç bakayım deyim kızım. Şifre bir iki üç dört. Heh. Aç bakayım. Açıldı mı? Heh, çok güzel. Ne varmış içinde? Hıyar çıkmadığına sevindim. Heh, çil çil paralar. Aferin lan, bulduk sonunda. Ah o bulduğum paraları keşke gerçek hayata indirgeyebilsek ya. Paranın gözü kör olsun da beni bulsun. Fakirlik çok zor be arkadaş. Hemen şuradan hemen diğer silah desenimize de bakalım arkadaşlar. Jilet Sırt Metropolitan. Jilet Sırt yani ne kadar sevilen bir silah orası tartışılır da desene bakınca güzel görünüyor da. Yani Jilet Sırt S M G'ler arasında benim neredeyse hiç kullanmadığım, yani sadece altın desenini platin desen için açtığım bir silah. Yani ortalama diyeyim yani biraz hasar buff'ına, dolum hızına, mobilite anlamında yani çok fazla şeye ihtiyacı var arkadaşlar. Yani Jilet Sırt bence oyunun çok kullanışlı bir silahı değil yani bana göre. Yani biraz pasif kalıyor yani diğer S M G'lere göre. Yani tutup da Q Q dokuz, C X dokuz dururken ben Jilet Sırt kullanmam açıkçası. Ha desen yine hakkını yemeyeyim. Gerçekten çok güzel yani kırmızı çatı kiremitlerinin gerçekten çok güzel bir şekilde silahın üstüne işlenmiş. Hemen devam edelim ve yeni silahımız olan Tek dokuz arkadaşlar. Tek dokuz C S G O'dan da bildiğimiz olan bir tabanca aslında ama Call of Duty Mobile'da ise biz bunu S M G olarak kullanacağız. Bu silah Call of Duty Cold War'dan getirildi. Tasarımı zaten Cold War'dan gördüğünüz üzere. Kendisinin üç ayrı atış modu bulunuyor. Seri, tekli ve tam otomatik.
İstediğiniz atış modunu seçerek silahı kullanabiliyorsunuz. Ve deneme alanında denediğimde gayet kullanışlı bir silah gibi görünüyordu ama bunu oyun içerisinde, yani oyuncular arasında denediğimizde ancak bunu öğrenebiliriz. Elbette ki bu silahı sizler için test edeceğim dostlar kanalımda. O yüzden abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hemen bir sonraki ödülümüze geçelim. Bu arada Tek dokuz gerçekten ümitliyim bu arada, haberiniz olsun. Avatar çerçevesi gerçekten çok güzel, yani süslemeli tasarım isminde harika görünüyor. Dingo'nun şeyi, yani tasarımı buraya işlenmiş de. Abi ya rezilliğin rezilliği bu karakter. Serap altın tasarım da. Abi bu zamanda bir sandık karakteriydi. Daha güzel bir versiyonu vardı. Oyunun ilk çıktığı dönemlere ait bir sandık karakteriydi aslında bu kostüm. Daha sadeydi ama yani bu kostüm yani kopyalanmış, sadece boyanmış, yaldızlanmış. Ondan sonra bize karakter diye yutturulmaya çalışılmış. Ama ben yutmam abi. Bu karakter berbat ya, berbatın ötesi berbat. Saçı zaten uyumsuz. Kostümün renk tasarımı zaten uyumsuz. Yani arkadaşlar Call of Duty Mobile'ın tasarladığı en kötü karakterler arasında maalesef yerini alır bu. Warzone Mobile'ın çıkmasına birkaç gün kaldı biliyorsunuz. Yani bir hafta gibi kısa bir süre kaldı. Ya bu karakterlerden kurtulacağım günü iple çekiyorum. Hemen devam edelim hızlıca. Sonlara doğru geliyoruz yavaştan. Bir sonraki ödülümüz ise küçük bir silah süsü arkadaşlar. Altın tasarım isminde gördüğünüz üzere bir pencere, onu da silah süsü olarak buraya koymuşlar. Fena değil. Dördüncü silah desenimiz ise arkadaşlar H D R Juniper Express'i. Yani fena değil de abi ben yani standart H D R deseninin boyanmış halini görüyorum açıkçası. Sadece yani yeşile boyanmış bir standart H D R deseni benim için. Bu oradan da görüyorsunuz bakın bir tren görünümü var. Yani çok da güzel değil açıkçası. Geçen yılın sezon üçünde bundan daha güzel bir H D R deseni vermişlerdi. Yani o daha güzel bundan. Ben bunu pek kullanacağımı zannetmiyorum açıkçası. Yani arkadaşlar Call of Duty Mobile giderek çöküyor yani. Videonun devamında neden böyle dediğimi anlatacağım sizlere. Yani arkadaşlar tasarımlar hiç iyi gitmiyor açıkçası. Yani toparlayamıyor adamlar artık konu kalmadığından. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane de küçük sırt çantamız var. Öncü gezginin ışığı paketi de, yani ben karakterlerimde sırt çantası kullanmıyorum. Ha, siz kullanmayı seviyorsunuzdur belki, buna bir şey diyemem ama yani sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen artık sonlara doğru gelelim ve son karakterimiz ve son silah desenimize de hemen bakalım. Son olarak da arkadaşlar yeni silahımız olan Tec nine için klasik isminde de bir destansı desenimiz var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın bu desen on numara beş yıldız açıkçası. Harika görünüyor yani. Ahşap ve demirin yani uyumlu bir şekilde kullanılmış hali. Dipçiğinden tutun kabzasına kadar gerçekten çok güzel görünüyor açıkçası. Iron Sight'ı da ufaktan bir değişmiş. Yani güzel görünüyor açıkçası. Ha, bu desenle kullanmak isterim Tec nine'ı.
Ya birkaç silah deseninin tasarımı evet kötü ama yani yine de bazı silah desenlerinin tasarımı çok güzel. Ve son olarak arkadaşlar Sims Mafya üyesi belki de Battle Pass'in içerisinde temaya uygun, doğru düzgün, nadir karakterlerden biri olabilir. Abi Call of Duty Cold War'daki bence en iyi kostümlere sahip karakter bu olabilir. Ya geçen yılın sezon beşinde Battle Pass'i bu sırtladı. Battle Pass'teki çoğu kötü kostümün yani yanında en iyi karakter olarak görünmeyi çok iyi bir şekilde başarıyor yani. Ya nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Yani şuna bakın abi, tam bir gangster ya bu. Yeni sezonun size eskilerin mafyatik temasını ve dedektif temasını yansıttığını söylemiştim ya. İşte bu karakter bunu karşılıyor abi. Sims ve Sliver gerçekten istenileni veriyor. Ama Ethan'la Serap'a bakıyorsun, konudan ne alaka robot diyorsun. Serap'a bakıyorsun, cowboy ne alaka bu sezon için. Yani konmak için konmuş karakterler olarak görüyorum. Yani arkadaşlar Sims'in kostümü gerçekten harika. on üzerinden on yani, o derece söyleyeyim. Ve bu şekilde arkadaşlar Battle Pass ödüllerimizin sonuna geliyoruz. Şimdi sizlerle beraber günlük ödül takvimine hemen bir göz atalım. Arkadaşlar Makarov'u görmektesiniz. yirmi altıncı günde Makarov'un bu kostümünü alabileceksiniz. Gangster giysisi. Yani The Hunt sezonundaki kostümünün modifiye edilerek daha güzel bir hale getirilmiş versiyonu. Abi bence var ya, o Ethan karakteri yerine o kostümü sen Makarov'a verecektin. Makarov'a çok güzel uyardı ya. Ya bak, ücretsiz ödül karakteri Battle Pass'i tokatlıyor. Farkında mısınız? Yani oturum açma yoluyla siz böyle güzel bir karakter elde ediyorsunuz. Şaka gibi ya. Yani ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Yani ücretsiz karakterin yani para verip aldığınız şeyden daha güzel olması gerçekten çok sinir bozucu açıkçası. Ha benim gibi düşünen bence bir sürü arkadaş vardır diye tahmin ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar yirmi altı gün boyunca giriş yaptığınızda Makarov'un ma-, gangster giysisini alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar öne çıkanlara geliyoruz. Revize ödüllerimiz var arkadaşlar. Eğer oyunu güncellediyseniz burada belirtilen ödülleri de alabilirsiniz. Dostlarım şimdi klan sistemiyle alakalı size bir duyuru yapmak istiyorum. Yeni güncelleme ile birlikte arkadaş sınırı kapasitesi yirmi beş arttı. Aynı zamanda klan kapasitemiz artık maksimuma geldiğinde altmış beş yerine doksan oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar klanımızda çok ciddi manada bir yer açıldı. Görüyorsunuz yani seviyeler artık güncellenmiş. Önceden klanı açtığınızda yirmi beşti. İlk kişi sayısı artık kırk. kırktan başlıyor. Ve maksimuma geldiğinizde de klanınıza maksimum doksan kişiyi alabiliyorsunuz. Şu anda dostlar klanımıza çok ciddi bir yer açıldı. Eğer sizler de aramıza katılmak isterseniz klanımızın kapısı sizlere her daim açık dostlar. Şimdi gelelim sizlerle birlikte üzücü bir habere arkadaşlar. Warzone Mobile'in çıkışının yakınlaşmasıyla birlikte maalesef oyunun en sevilen haritası olan Alcatraz kaldırıldı arkadaşlar.
Şaşıracaksınız şimdi. Ne diyorsunuz böyle, eminim. Kitleyi sırf Warzone Mobile'e yönlendirmek için arkadaşlar maalesef ama maalesef Alcatraz'ı kaldırdılar. Bunun yanında birçok oyunculu haritası olan Shothouse'u da kaldırdılar maalesef. Görüyorsunuz şu an arkadaşlar sağda logoyu. Alcatraz logosu yok. Yani bunu hangi akla hizmet yaptılar bilmiyorum. Ha, geliştiriciler açıklamada da bulundular elbette ki. Yani oyuna yıl sonunda geri getireceklerini söylediler. Bakalım yani eğer Warzone Mobile'ın kitlesi eğer düşük kalırsa büyük ihtimalle Alcatraz'ı C O D Mobile'e geri getirecekler. Umarım dedikleri gibi de olur. Ya biliyorsunuz çok fazla beklenti içerisinde bakın şu gelecek, bakın bu gelecek, bakın şunu getireceğiz falan deyip getirmedikleri bir sürü şey var. Umarım ona dönmez. Yani Alcatraz biliyorsunuz arkadaşlar rank kasarken çok işe yarayan bir mod maalesef. Ama şimdi ne yapacağız en ufak bir fikrim bile yok maalesef. Şimdi arkadaşlar savaş bileti kasasına hemen şöyle bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar kapakta Helen Park var da bu sezonda Helen Park yoktu ya. Kara Kuvvetler aboneliği karakteriydi. Her neyse. Dostlar Meçhule Yolculuk yani Train to Nowhere sezonu artık savaş bileti kasasında mevcut. Misty. Aynı zamanda onun yanında bir sürü güzel silah desenleri. Harikulade karakterler yani Serap. Aynı zamanda Vanguard yani Öncü Birliği'nin kostümü. Bakın rank ödüllerinde gördüğünüz o karakterin orijinali bu aslında. Yani yaldızlı haliydi, bu orijinal hali. Aynı zamanda Adler'ın kurnaz üniforması burada dostlar. Yani Call of Duty Mobile'ın son askeri tematik sezonu arkadaşlar. Bu sezondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı Call of Duty Mobile anlamında. Eğer sizler de bu sezonu kaçırdıysanız veya alamadıysanız, ilk defa görüyorsanız ve beğendiyseniz ek üç yüz altmış C P karşılığında bu Battle Pass'in de kilidini açabilirsiniz dostlar, kasa paralarınızı kullanıp. Ha ben bu sezonu daha önceden almıştım. üç yüz altmış C P de benim cebime kaldı. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi sizler de alabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber Kara Kuvvetleri aboneliğine bir göz atalım arkadaşlar. Karşınızda Garcia Masha. Yani gerçekten çok güzel görünüyor. Ha, Kara Kuvvetleri aboneliğine gelen karakterler genellikle askeri tematik veya temaya gerçekten uygun bir şekilde tasarlanıyorlar. Ha ben gerçekten memnun kaldığımı söylemeliyim. Yani karakterin tasarımı harika görünüyor. Gerekse beyaz pantolonu, gömleği, yani tam bir Latin Amerika gangsteri olarak gözüktüğü her halinden belli açıkçası. Zaten Küba diyor açıklamasında karakterin. Yani gerçekten çok güzel, yani o iklimi yansıtmış. Bir tane de aboneliğe özel A K yüz on yedi desenimiz var. Eski yarış arabası isminde harika görünüyor. Yani kırmızı, sarı ve güzel bir renk uyumuyla birlikte hazırlanmış. Ve ardından da aboneliğe özel de bir tane sırt çantamız var elbette ki. Eğer olur da Battle Pass'i ben C P harcamadan açmak istiyorum diyorsanız Kara Kuvvetleri aboneliği karşılığında elli T L'ye açabilirsiniz dostlar. Yanında da belli kuponlar, belli sandıklarda indirimler ve daha fazla bonus puan kazanma imkanınız olacak. Bu ne bir dakika? Abi o ne bir dakika, özel bonus diyor, paralıyor. O neymiş bir bakayım.
Eski Battle Pass'lerden üç tane arka arkaya açık halde ise bunu kazanırsın. Profil kartı mı? Hmm, geç. Eski sezonların olduğu bir profil kartı. Hmm, güzelmiş. Ve evet dostlar, sizlerin beklediği o an geldi. iki bin yirmi dört yılının üçüncü sezonu olan Vintage Vigilance'ın artık Battle Pass'inin kilidini açmak üzereyiz. Yani arkadaşlar, sezon hakkındaki yorumlarımı söylemem gerekirse on üzerinden altı maalesef. Biraz silah desenlerinin kötü olması ve kötü silahların tercih edilmesi. Bunun yanında da ba-, belli karakterlerin maalesef yanlış seçilmesi, hatta tasarımlarının bile kötü olmasından dolayı maalesef benim Battle Pass'e yorumum on üzerinden altı maalesef. Ha dediğim gibi belli karakterler her ne kadar Battle Pass'i sırtlasa da bu yeterli değil maalesef benim için. Umarım yani Call of Duty Mobile aklını başına alır diyorum da yani şu son hadiselerden sonra ben Call of Duty Mobile'ın maalesef pek yola geleceğini düşünmüyorum dostlar. Artık lafı daha da fazla uzatmayalım. Umarım bu sezonda istediğiniz her şeyin sahibi olursunuz ve bu sezonda da dilediğiniz her şey sizler için gerçek olur dostlar. Ve artık lafı daha fazla uzatmadan üç yüz altmış C P'mizi de verip bu Battle Pass'in kilidini de açalım sizlerle birlikte dostlar. Hemen şuradan basıyorum ve artık kilidini açıyoruz. Ve aldık bakalım. Ve dört ödülümüzün de kilidi açıldı. Ethan Kırsaçlı Dedektif'in kilidi açıldı. M on üçün deseninin kilidi açıldı. Bir tane H G kırk desenimiz ve profil kartımız da alındı. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'ın bu yılki üçüncü sezonu olan Vintage Vigilance sezonunun Battle Pass'inin kilidini açtık. Sizlerin sezon hakkındaki yorumu nedir veya güncellemeyi beğendiniz mi? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dostlarım, dediğim gibi klanımızda büyük oranda yer açıldı. Eğer klanımıza katılmak isterseniz Yıldız Filosu ismindeki klanımıza katılabilirsiniz. E artık kapanışa gelelim dostlar. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir veya bana süper teşekkürler yoluyla bağışlarda yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.